Konya Büyükşehir Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde gerçekleştirilen programda öğrencilerin akıl ve zeka oyunlarına ilgilerini artırmak, ulusal turnuvalarda Konya'yı temsil edecek öğrenciler yetiştirmek amacıyla bu yıl altıncısı gerçekleştirilen Konya Akıl ve Zeka Oyunları Karatay Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirildi. Açılış konuşmasını yapan İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit, etkinlik hakkında açıklamalarda bulundu.
Sadece bir yarışmaya değil, aynı zamanda geleceğe daha akıllıca, stratejik ve çözüm odaklı inşa edecek nesillerin akıl dolu mücadelesine de tanıklık ediyoruz.
Yiğit, otuz bir ilçede gerçekleştirilen okul ve ilçe turnuvalarında dereceye giren öğrenciler sadece il finallerinde değil, ulusal organizasyonlarda Konya'yı temsil ettiklerini belirtti.
Bu yıl otuz bir ilçemizde gerçekleştirilen okul ve ilçe turnuvalarının ardından ilçelerinde birincilik elde eden yaklaşık üç yüz öğrencimiz kendilerine rehberlik eden kıymetli öğretmenleriyle birlikte bu güzel yarışmada ter dökecek. Eğitim camiamızın bu kıymetli ilgisi sayesinde öğrencilerimiz sadece il finallerinde değil, ulusal düzeydeki organizasyonlarda da ilimizi başarıyla temsil ediyorlar. Günden güne artan bu ivme ile öğrencilerimiz buradan aldıkları tecrübe ve birikimle ulusal bazda gerçekleştirilen yarışmalarda da ilimizi en iyi şekilde temsil ederek takım halinde ve bireysel kategorilerde birinciliklerle birlikte çeşitli dereceler elde ettiler.
Açılış konuşmasının ardından gün boyu sürecek il finallerinde yarışacak tüm öğrenciler için zil çalındı.